Genç olarak Türkiye'de şu da olsa dediğin bir proje var mı?
Eee, evet, eee, ben Çocuk Bakanlığı olmasını istiyorum. Eee, kendim çocuk gelişimciyim, eee, ve çocuklarımız ya bizim için çok önemli, çok değerli. Eee, onlar için, eee, yapılacak bütün çalışmaların güzel bir şekilde denetlenmesini, eee, istiyorum, düşünüyorum. Eee, bu şekilde ülkemizde Çocuk Bakanlığı da olursa çok güzel olur.
Gençlerin bilişim teknolojilerine ilgisi nasıl?
Gençlerin bilişim teknolojisine ilişkisi, yani ilgisi çok yoğun, çok fazla. Eee, bu yüzden o noktanın da güzel bir şekilde denetlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Eee, Çocuk Bakanlığı'nın da özellikle bu konuyla ilgilenmesini düşünüyorum. Yakın zamanda çıkmış bir çizgi film var mesela. Orada bir sahne vardı. Eee, çocukların bilinçaltına, yani birçok çizgi filmde var. Vermek istedikleri mesajlar, eee, çok, eee, olmaması gereken mesajlar. Çok fazla, eee, felsefi tartışmalar var. Eee, o yaşta bir çocuğun anlayabileceği bir, eee, konuşma, bir tartışma değil aslında. Ama bunu çocuğa orada vermek istiyorlar. Neden mesela? Yani böyle şeylerin ince bir şekilde denetlenip, eee, düzeltilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Dijitalleşmenin sizi memnun eden veya korkutan yönleri nelerdir?
Eee, memnun ediyor çünkü yani şöyle, istediğimiz an istediğimiz her şeye ulaşabiliyoruz ama, eee, bunu iyi bir şekilde kullanmayanlar da var. Yani hani iyi kullandığımız zaman iyi bir şekilde, kötü kullandığımız zaman kötü bir şekilde geri dönüşü oluyor bize. Eee, dijital medyada, eee, çok asılsız haberler var. Yani kaynağı ol-, belli olmayan kirli haberler çıkıyor ve biz hani ilk gördüğümüz anda ister istemez inanıyoruz. Daha sonrasında bunun açıklaması yapılıyor ama ilk gördüğümüzde daha çok itibar ettiğimiz için açıkçası gençlerin çok tatmin olduğunu sanmıyorum. Eee, asılsız haberlerin o yüzden önünün kesilmesi için denetleme daha fazla olabilir.
Peki medya okuryazarlığından ne anlıyorsun? Sizce bu konudaki eğitim yeterli mi?
Eee, gençlerimizin benim, e, özellikle bu konuda çok eksiğimiz olduğunu düşünüyorum. Bu konuda daha fazla eğitim verilmeli, bilinç verilmeli. Üniversitelerde, okullarda özellikle bunun özellikle ders olarak verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki sizce gençler kendini ifade etme noktasında bir problem yaşıyor mu?
Hayır, yaşamıyoruz. Yani özgürüz bence ve istediğimiz şekilde, e, sesimizi her yere duyurabiliyoruz.
Peki devletin sunduğu dijital hizmetleri nasıl değerlendiriyorsun? İşte E-Devlet gibi, e-Nabız gibi.
Çok güzel, çok faydalı. Yani ben çok memnunum kendi adıma. Sürekli kullanıyorum. İki uygulamada telefonumda mevcut ve çok aktif olarak kullanıyorum. E-Nabız'da hani randevu alma konusunda, raporları takip etme konusunda falan özellikle, e, çok faydalı görüyorum yani. Aynen. E, büyüklerimiz mesela teknolojiyi kullanma noktasında biraz zayıflar ama hani annelerimiz, anneannelerimiz bile, e, E-Devlet'i, e-Nabız'ı çok rahat bir şekilde kullanabiliyorlar. Kullanımı çok güzel.
Türkiye'de gençlere yönelik iş imkanları hakkında neler düşünüyorsun?
Aslında şöyle, istihdam alanı çok fazla ama bu konuda, e, yönlendirmenin eksik olduğunu düşünüyorum. E, çok fazla iş var ama, e, bir noktada da şöyle, biraz iş beğenmeme var galiba.
Peki Türkiye'de e, her ilde bir üniversite olması ve giriş sınavında barajın düşürülmesi hakkında ne düşünüyorsun?
Aslında şöyle, ulaşılabilirlik açısından her ilimizde üniversitenin olması çok güzel. Evet, ulaşılabilirlik açısından aslında çok güzel e, her ilimizde üniversitenin olması. Ama bu üniversitelerimizin biz e, daha fazla nitelikli olmasını isteriz. Daha güzel olabilir.
Peki gençlere yönelik düzenlenen kültür sanat faaliyetlerini yeterli buluyor musun?
Evet, çok güzel. Özellikle biz e, Konya Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarından çok memnunuz. E, buradan Başkanımız Uğur İbrahim Altay'a çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu konudaki çalışmaları ve bize sunduğu imkanlar çok güzel.
Peki gençlerin kütüphanelerle ilişkisi ne düzeyde? E, yani dijital e, kütüphanelerden faydalanabiliyor mu?
Sınav haftalarında çok ziyaret ediyoruz üniversiteleri. <laughs> Ama e, onun dışında yani çok kitapla bağımız kalmadı galiba. Maalesef.